Uyan, son kez kulak ver bana, bak neler diyeceğim sana. Bekter'i öldürdüğünde ananın ağıdını, Togulan'ı, Erdene'yi katlettiğinde altının, Kunan'ın feryat figanını duymaman için var gücümle tokmağımı vurmuştum bedenime. Güm, güm, güm de güm. Avaz avaz bağırdıkça ben, acının üstünü örtmüştün sen. Tıkamıştın kulaklarını gözyaşına, vahşetine ortak etmiştin beni. Geç anladım zalimin zulmünü. Uyan Cengiz Han, uyan, duy sesimi. Savaşta değil de barışta, ölümde değil de düğünde çalacağım bundan böyle. Güm, güm, güm de güm. Hey Cengiz Han uyan. Ben de küstüm sana narın ayan. Acıların sesini duy diye, kaldıysa yüreğinde merhamet, insafa gel diye. Son kez vuruyorum tokmağımı bedenime. Güm, güm, güm de güm. Ve gidiyorum mazlumların yanına, küçük beyaz bulut gibi, küçük beyaz bulut gibi.